Finansal özgürlük birçok insanın hayatında ulaşmak istediği bir hedef. Ancak bu hedefe ulaşmak için yalnızca çok para kazanmak değil, aynı zamanda parayı doğru yönetmek de gerekiyor. İşte bu noktada devreye giren en güçlü finansal araçlardan biri bileşik getiri prensibidir. Bileşik getiri, paranın zamanla kendi kendine büyümesini sağlayan bir mekanizmadır. Bu video, bileşik getirinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, neden bu kadar güçlü olduğunu ve nasıl kullanılabileceğini adım adım açıklayacak. Bileşik getiri, kazanılan faiz veya getirinin ana paraya eklenmesiyle bir sonraki dönemde hem ana para hem de önceki getiriler üzerinden yeniden kazanç elde edilmesi anlamına gelir. Basitçe söylemek gerekirse faizin faizi olarak tanımlanabilir. Bu prensip zaman içinde küçük miktarların bile büyük servetlere dönüşmesini sağlar. Örneğin 1000 Türk lirasını yıllık %10 faizle yatırdığımızı düşünelim. İlk yıl sonunda 1100 Türk lirası olur. İkinci yıl faiz sadece ilk 1000 Türk lirası üzerinden değil, 1100 Türk lirası üzerinden hesaplanır. Böylece ikinci yıl sonunda 1210 Türk lirası elde edilir. Bu süreç yıllar boyunca devam ettikçe kazançlar katlanarak artar. Basit getiri ile bileşik getiri arasındaki fark. Basit getiri yalnızca ana para üzerinden hesaplanır. Her yıl aynı miktarda kazanç elde edilir. Bileşik getiri ise her yıl bir önceki kazancı da hesaba katar. Bu fark kısa vadede küçük görünse de uzun vadede dramatik sonuçlar doğurur. Örneğin 10.000 Türk lirasını 20 yıl boyunca %10 getiriyle değerlendirdiğimizi varsayalım. Basit getiriyle toplam kazanç 10.000 TL çarpı %10 çarpı 20 eşittir 20.000 TL. Bileşik getiriyle toplam kazanç 10.000 TL çarpı %10 çarpı 20 eşittir 20.000 TL. %10 çarpı 20 eşittir 67.275 TL. Aradaki fark 47.275 TL'dir. Bu fark bileşik getirinin gücünü açıkça gösterir. Bileşik getirinin en önemli bileşeni zamandır. Ne kadar erken başlanırsa getirinin etkisi o kadar büyür. Çünkü zaman kazançların katlanmasına olanak tanır. İki yatırımcı düşünelim. Ayşe 25 yaşında her ay 1000 Türk lirası yatırım yapmaya başlıyor ve 55 yaşında duruyor. Mehmet 35 yaşında aynı şekilde yatırım yapmaya başlıyor ve 55 yaşına kadar devam ediyor. Her ikisi de toplamda 120 bin Türk lirası yatırım yapıyor. Ancak Ayşe'nin yatırımı 30 yıl boyunca bileşik getiriyle büyürken Mehmet'in yatırımı sadece 20 yıl büyüyor.
Sonuçta Ayşe'nin portföyü Mehmet'inkinden çok daha büyük olur. Bu örnek, erken başlamanın bileşik getirideki etkisini net biçimde ortaya koyar. Bileşik getiri sadece büyük yatırımlar için geçerli değildir. Küçük miktarlarla bile büyük farklar yaratılabilir. Örneğin her ay 500 TL'yi yıllık %10 getiriyle 30 yıl boyunca yatırıma yönlendiren biri toplamda 180 bin TL yatırmış olur. Ancak bileşik getiri sayesinde bu miktar yaklaşık 1 milyon Türk lirasına ulaşabilir. Bu durum, önemli olan miktar değil, süre ve istikrar ilkesini vurgular. Düzenli yatırım yapmak, bileşik getirinin etkisini maksimize eder. Bileşik getiri sabır gerektiren bir süreçtir. İnsan doğası ise genellikle hızlı sonuçlar görmek ister. Bu nedenle birçok kişi kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenip yatırımlarını erken sonlandırır. Oysa bileşik getiri zamanla büyüyen bir kar topu gibidir. İlk yıllarda yavaş ilerler ancak belli bir noktadan sonra hızla büyür. Bu süreci anlamak yatırımcı psikolojisi açısından kritik öneme sahiptir. Sabırlı olanlar uzun vadede büyük kazançlar elde ederken sabırsız davrananlar potansiyel getirilerini kaybeder. Bileşik getiri sadece finansal yatırımlarda değil, hayatın birçok alanında da geçerlidir. Bilgi birikimi, beceri gelişimi, kişisel ilişkiler veya sağlık gibi konularda da küçük ama sürekli adımlar zamanla büyük sonuçlar doğurur. Örneğin her gün bir sayfa kitap okumak, bir yıl sonunda 365 sayfalık bir kitap bitirmek anlamına gelir. Bu da bilgi birikiminin bileşik etkisidir. Aynı şekilde düzenli egzersiz yapmak da fiziksel gelişimde bileşik etki yaratır. Bileşik getiriyi değerlendirirken enflasyon faktörünü göz ardı etmemek gerekir. Enflasyon, paranın satın alma gücünü azaltır. Bu nedenle bileşik getirinin reel etkisini görmek için nominal getiriden enflasyon oranını çıkarmak gerekir. Örneğin yıllık %12 getiri elde edilirken enflasyon %8 ise reel getiri %4'tür. Bu fark uzun vadede büyük önem taşır. Gerçek servet artışı enflasyondan arındırılmış getirilerle ölçülmelidir. Bileşik getiriden en verimli yararlanmak için şunlara dikkat etmek gerekir. Erken başlamak. Zaman, bileşik getirinin en güçlü müttefikidir. Ne kadar erken başlanırsa o kadar fazla dönem kazanç elde edilir. Düzenli yatırım yapmak. Piyasa koşulları ne olursa olsun düzenli yatırım disiplini uzun vadede kazandırır. Getirileri yeniden yatırmak. Elde edilen kazançları harcamak yerine yeniden yatırıma yönlendirmek bileşik etkinin devamını sağlar. Gereksiz çekimlerden kaçınmak. Yatırımı sık sık bozmak bileşik getirinin etkisini kesintiye uğratır.
Uzun vadeli düşünmek. Kısa vadeli dalgalanmalara odaklanmak yerine uzun vadeli büyümeye odaklanmak gerekir. Bileşik getirinin en güzel örneği Warren Buffett. Dünyanın en başarılı yatırımcılarından biri olan Warren Buffett, servetinin büyük kısmını bileşik getiri sayesinde elde etmiştir. Buffett, 11 yaşında yatırım yapmaya başlamış ve onlarca yıl boyunca kazançlarını yeniden yatırıma yönlendirmiştir. Bugün servetinin büyük bölümü 50 yaşından sonra bileşik getirinin etkisiyle oluşmuştur. Bu örnek bileşik getirinin uzun vadede nasıl olağanüstü sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Bileşik getiri prensibi sadece yatırımlarda değil borçlarda da geçerlidir. Kredi kartı borçları veya yüksek faizli krediler bileşik faiz nedeniyle hızla büyüyebilir. Bu nedenle borç yönetiminde bileşik etkinin ters yönlü etkisini anlamak önemlidir. Aynı prensip bu kez aleyhe işler. Bileşik getiriyi anlamanın en etkili yollarından biri grafiklerle görselleştirmektir. Başlangıçta yatay ilerleyen bir eğri zamanla dikleşir. Bu, getirinin hızla artmaya başladığı noktayı temsil eder. Bu eğri, sabrın ve zamanın gücünü simgeler. Bileşik getiri, finans dünyasının en güçlü prensiplerinden biridir. Küçük adımların, sabrın ve zamanın birleşimiyle büyük sonuçlar doğurur. Bu prensibi anlamak ve uygulamak, finansal özgürlüğe giden yolda en önemli adımdır. Bileşik getiri sadece bir matematiksel formül değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir. Zamanı, disiplini ve sabrı birleştiren herkes bu prensibin gücünden faydalanabilir. Unutulmaması gereken en önemli nokta şudur: Zaman, bileşik getirinin en büyük dostudur.